Evet, mutasavvuf yazar Cemalnur Sargut'la sohbetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hocam egodan bahsederiz demiştik, İnsan egosundan kaldığımız yer egoydu. Egonun insanın kendi hayatını zorlaştıran bir durum olduğunu biliyoruz. İnsan peki bundan neden rahatsız olmuyor? İnsanın hem hayatını zorlaştırıyor sizin görüşünüze göre hem de insan bundan rahatsız olmuyor.
Çünkü insan egosuyla yaşamayı öyle bir zevk haline getirmiş ki onun dışındaki o egodan kurtulunca gelecek rahatlıktan bir haber. Yani insan hep biliyorsunuz aynı tip yemek yerse ona en kaliteli yemeği bile verseniz onu bilmediği için onu reddedecektir. Dolayısıyla ego ile yaşamanın ne kadar büyük bir zorluk olduğunu insan fark etmiyor. Ancak şöyle bir iddiası var Batı eğitiminin getirdiği. Yani ben kendi olmayan şahsiyetimi ortaya koyayım ki insanları ezeyim ki ancak o şekilde hakim olabilirim ve dünyayı idame ettirebilirim. Öğretmenlerde bile vardır. Yani bazı öğretmen arkadaşlarımız son derece sert girerler sınıfa. İşte onların özgüveni yoktur aslında. Olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol lafı Mevlana'nın o kadar önemli bir laf.
Özgüveni yoktur diyorsunuz.
Evet, yani özgüvensizlik insana böyle başkasına eziyet etme, başkası karşısında kendisini ortaya çıkarma mecburiyeti getirir. Özgüveni olan insanın iddiacılığı kalkar. Mevlana Hazretleri diyor ki derviş olunca önce münazarayı, sonra münakaşayı, önce münakaşayı, sonra münazarayı, sonra da konuşmayı bile terk ettim diyor. Çünkü söyleyecek bir şey kalmadı diyor. Bir de diyor ki kendi emin olduğu şeyi savunma kavgasına girmez insan. Kendi emin olmadığı şey için savunma yapar.
Bu çok enteresan. O zaman çok fazla savunma ve kavga <laughs> içerisinde olan insanların düşüncelerini oturtamadıkları mı?
Evet. Evet aslında ne güzel buyurduğunuz, kendini anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Kendini emin kılmaya çalışıyor. Emin olan, Allah'ından emin olan kişi neyin kavgasını verir? Sen öyle düşünüyorsan haklısın kardeşim diyor, geçiyor. Sen de haklısın diyor.
Evet. Bu önemli bir yaşam felsefesi. Aslında bugün söylediklerinizi tek tek not almak ve bunları yaşam felsefesi haline getirmek için çaba göstermek lazım.
Ay canım.
Ama sonradan da unutulacak bir kısmı. İnsanlık yani. İnsanlıkta böyle bir şey. Bir soru daha var hocam. Sevda Türköz diyor ki, hocam tasavvufta gizlilik var mıdır? Peygamberimiz her zaman nazara gelmemek için güzel ve özel şeylerden bahsedilmemesi gerektiğinden söz ediyor. İnsan nefsinin negatif enerjisinden sakınmak için öneride bulunabilir misiniz?
Tabii gerçekten nazar çok önemlidir ve de haktır. Neden? Şimdi benim çocuğum çok iyi okumuyor olsa, sizinki çok iyi okuyor olsa, sizin devamlı bana biliyor musun benim çocuğum şöyle bir karne getirdi, böyle yaptı demeniz, Kendinizi ön plana çıkartmak gayesiyle yaptığınız bu hareket benim kalbimi kırdığı için Allah kırık kalplerin kalbinin kırılmasına hoşlanmaz. Onu nazar halinde karşı tarafa aksettirir ve dolayısıyla o negatif enerji de Allah korusun sıkıntı, bela, hastalıklara ve başarısızlıklara sebebiyet verir. Bu yüzden çok fazla sahip olduğumuz güzellikleri ortaya çıkarmamak lazım. Tesettür ayetinin bir anlamı da budur. Yani bütün güzelliklerimizi biraz örtelim. Örtelim ki başkalarını üzecek hale sokmayalım. O zaman nazar haktır. Öyleyse kendimizle Allah arasında nasıl eşimizle olan meselelerimizi dışarı aktarmak ahlaksızlık ve güzel olmayan bir şeyse Allah'la ilişkimizde de onun bize verdiği değerleri Allah'la ilişki kurarak aksettirmek lazım. Kula çok iletmemek lazım.
Hocam güzellikleri örtelim dediniz. Tam burada aklıma da şu geldi. Lüks düşkünlüğü ve şatafat, bunların da örtülmesi gerekiyor gibi mi algılama?
Ne kadar da lüks, zaten lüks düşkünlüğü öyle bir hastalık ki onu örtseniz örtmeseniz bir şey, o düşkünlükten kurtulmak lazım. Tıpkı içki, sigara gibi bir hastalık lüks düşkünlüğü de. Allah hepimizi korusun. Çünkü sonu olmayan bir hastalık. Demin de konuştuğumuz gibi bugün dünyanın en pahalı arabasını alsanız bir hafta sonra daha pahalısı çıkıyor. Bunların hiçbirine de sahip olma imkanımız yok. Dünyanın en güzel hanımefendisi olsanız bir ay sonra bozuluyorsunuz. Biraz kilo alınca bozuluyorsunuz. Biraz kilo verince bozuluyorsunuz. Yaşlanınca iyice bozuluyorsunuz. Hiçbir şeyimiz daimi değil. Dünyanın en meşhur felsefeci hanımefendilerinden birisi Iris diye bir film seyretmiştim. Onun hayatını gerçek bir hadiseden. Önümüzdeki 10 senesi dolu. Benim yaşlarımda 60'lı yaşlarda bir hanım. 10 senesi dolu önümüzdeki. Ve hanım bir günde Alzheimer oldu. Ve öbek öbek tuvaletini her yere yapmaya başladı. Ve herkes kaçtı etrafından. Ve bir çöp evde tek başına öldü. Hani ilmi? Hani bilgisi? Hani insanların hayranlığı? Bütün bunlar geçicidir. Ama aynı devrede, bu filmi seyrettiğim devrede bir arkadaşımın annesi Alzheimer oldu. O kadar imanlı bir hanımefendiydi ki her gün arkadaşıma kalkıp hadi namaz kılalım, ne kadar şanslıyız, ne mutlu insanız dedi. İman gitmez. İman haricindeki her şey geçicidir. Her şeyi Allah alır. Aklı da alır, bilgiyi de alır, zenginliği de alır. Her şey ufacık bir şeye bağlıdır. Ama biz geçici olmayana bağlanmakla vazifeliyiz.
Evet. Lüks düşkünlüğünden alışveriş düşkünlüğüne getireyim mi hocam sözü?
Felaket.
Böyle insanlar kendilerini iyi hissetmek için kendilerini alışveriş merkezlerine atıyorlarsa, hadi bugün moralim bozuk, biraz daha satın alayım, biraz daha güzel şeylerim olsun, İhtiyacım olmadığı halde 3 tane vardı, 5 tane daha olsun Buna ne demeli?
<laughs> Bunun bir tek kurtuluşu var bu hastalığın. Asıl zevkin başkalarına faydalı olmakta olduğunu görmek. Bunun için de ihtiyacı olanları gezmek, onlarla beraber olmak. Mesela o zaman alışveriş merkezine gittiğinizde tam çok beğendiğiniz bir şey alacakken aklınıza geliyor. Ama o aç diyorsunuz. Onun o yemeğe ihtiyacı var. Bu parayı götürürsen belki çocuğunu doyuracak diyorsunuz. Onun zevkini size hiçbir şekilde anlatamam. Yani alışverişin verdiği rahatlığın milyon katı huzur ve mutluluk getiriyor başkalarına faydalı olmak.
İyilik yapmak.
Evet.
İyilik yapmak o önemli. Bir izleyicimiz diyor ki Cemalnur Sargut Hanım, ismi zannediyorum Güzide evet. Cemalnur Sargut Hanım benim için annem gibi.
Ah canım.
Ben onun öğrencisiyim ve benim için dua etsin diyor. Bunu da iletmiş olalım.
Baş üstüne, baş üstüne.
En güzel dua nedir diyen Aslı Alkan isimli izleyicimiz. En güzel dua nedir?
Güzel dua bize hiçliğimizi idrak ettiren ve bütün cevabın, bütün varlığın o kuvveti kudrete ait olduğunu hatırlatan duadır. Yani aczimi gösterdiğim her dua güzel duadır. Bu yüzden de maddi şeyleri çok istememek, bunun yerine hakkımda hayırlı olanı nasip eden Allah'ım sen bana yetiş diyebilmek en güzel duadır ben.
Evet, yani spesifik bir şeyler istemekten daha mı güzel?
Çok daha kuvvetli. Ben birazcık burada edepsizce davranıp şöyle diyorum.
Estağfurullah.
Ya Rabbi ben bilemem peygamberim nasıl sana dua ediyorsa benim de dualarımı aynı şekilde kabul et diyorum. Çünkü en iyi bilen o peygamber. Ben kimim ki onun kadar bilebileyim.
Evet.
Çok şükür.
Hocam bir kitap yazdınız. Mülk Suresi Tebareke ve bu Mülk Suresi ile ilgili olarak şu anda da kamerada gösteriyorum o kitabı. Bu kitap bayağı da teferruatlı bir kitap gördüğümüz kadarıyla, kalın bir kitap. Bir sureyi bu kadar izah edebilecek. Mülk Suresi dediğimizde, yani tabii ki bunu birkaç dakika içinde, bir iki dakika içinde özetlemek muhtemelen mümkün değildir ama herhalde birkaç başlık bize verebilecek durumdasınız. Bu kitapta neler anlattınız?
Doğrusunu söylemek gerekirse benim bu Kur'an çalışmalarımın 8.si 9.sü olmalı. Ama bugüne kadar çalıştığım en zevkli kitaptı. Mülk Suresi bütün Kur'an'ın özetini ve hakikatini iç manalarıyla. Burada artık insanlar Kur'an'daki direkt manayı değil, o ayetin iç manalarını veriyor, anlamaya çalışıyoruz hep beraber. Ben de başta olmak üzere. Mülk Suresi'nden gaye Allah'ın bu alemde kamil insanda tecelli ettiğini ve kamil insan vasıtasıyla kullarını hidayete eriştirdiğini anlamak ve idrak etmektir. Mülk Suresinde huzur, mutluluk, iç rahatlığı, Allah'la irtibat nasıl kazanılır? Bütün bunların ipuçları var. Nur suresi insanı alıp bu dünyadan başka bir aleme götüren ve okuduğumuz Tebarike'nin hakikatini, zevkini, mutluluğunu öğreten bir kitap oldu. Allah'ıma binlerce kere şükrediyorum bana Kur'an çalıştırdığı için ve özellikle Tebarike çalıştırdığı için. Ayetel Kürsi'yi de yazmıştık. Bu çok daha anlaşılır, çok daha beni rahatlatan bir sure oldu.
Evet hocam, sorulara devam. Bir izleyicimiz sigara isteği, nikotin bağımlılığı. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Sigara içmek nefsi emare midir diyor.
<laughs> Sigara içmek tabii ki Allah'ın hoşlanmadığı bir şeydir. Çünkü vücuda sonsuz zarar verir. Sırf kendi vücuduna verse neyse, çevresindekilere de zarar verdiği için kul hakkı girer ve Kur'an-ı Kerim'de kul hakkı ve şirk koşma asla affedilmeyen yalnız iki şey olarak.
Sigara kul hakkı diyorsunuz.
Ek sigara kul hakkına giriyor. Dolayısıyla bence acizane şunu da biliyorum, insan kendi başına başa çıkamayabilir. Ama Allah'a sığınmak lazım.
Bu önemli bir şey.
Allah'a sığınmak lazım ve mücadele etmek lazım. Allah'ım ben sığınıyorum, mücadele yapıyorum. Senden de kuvveti kudret gelsin ki ben bunun üstesinden geleyim. Ve ben bugün sigarayı uzun süre 20 yıl öğretmenliğimde Yeşilay Başkanlığı yaptım ben. Ve bugün arkadaşlarımın anne babalarının sigara yüzünden süründüklerini görüyorum. Normal bir ölüm değil. Sürünmeyi biz cüz'i irademizle tercih ediyoruz. Çünkü öleceğimiz tarih bellidir. Nasıl öleceğimiz de bellidir. Ama o esnadaki hastalıklarımız bizim talep ettiğimiz şeylerdir. Bu süründürüyor insanı. Allah bir an önce kurtarsın herkes.
Evet, o süründürüyor. Vurgusu aynı zamanda karşı tarafın pasif içicilik yoluyla belki kul hakkına girmek sizin iddianız. Hocam tabii şunu da söylemek lazım. İzleyicilerimizin çok önemli bölümü kadın izleyicilerimiz.
Evet.
Mesajlar, en azından aktif izleyiciler diyelim. Sevim Tekin de bir soru sormuş. Gerçek kader kavramı hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçek kader.
Kader asla değişmez. Allah'ın levh-i mahfuzunda bize yazdığı, ayan-ı sabite bize yazdığı kader imzalanmış, mühürlenmiş, kalemde kırılmıştır. Yani olmuş bitmiştir, değişmez. Ama kaderi yaşama biçimini biz değiştirebiliriz. Yani hadise gelir, hadise değişmez.
Evet.
Ama demin sizle konuştuğum gibi hadiseye kötü de bakabiliriz, güzel de bakabiliriz. Güzel bakarsak hadise çok zevkli hale geliyor. Kötü bakarsak en güzel hadise bile berbat bir hale gelebiliyor. Dolayısıyla kaderi değiştiremeyiz ama onu yaşarken zevkli yaşamak bizim cüz'i irademizle yaptığımız bir şey. Onu yapabiliyoruz. O çok rahatlatıcı bir şey.
Evet. Kader konusunda doğru düşünmek.
Tabii bu arada soracağımız sorular, izleyicilerimizden çok fazla soru geliyor ama bazılarını seçerek, özellikle Ece Gürler'in bir sorusu var. Aşk kelimesinin harflerinin anlamı, böyle bir şey var mı hocam?
Var efendim. Hazreti Mevlana biliyorsunuz Allah'a gitme yolunu aşk olarak ilan etmiş. Onun da böyle çok takdir ettiği ve çok uzun süre okuyup eğitim gördüğü bir manevi hocası var. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin abisi Ahmet Gazali Hazretleri. Çok büyük bir aşık mutasavvıf. O yorumlamış. Üç harften oluşur diyor. Ayn, şın ve kaf. Ayn görmek demektir. Her şey Allah'ı görerek başlar diyor. E peki diyorlar Allah'ın görülmediğini hepimiz biliyoruz. O zaman diyor ki yorumlarken sen yokluğunu ve hiçliğini idrak ediyorsan, yani 5 dakika sonrayı bile programlayamadığını idrak ediyorsan, onunsa kuvveti ve kudretini görüyorsan, yokluğunla varlığını hissediyorsun. Bundan güzel görmek mi olur diyor. Yani hadiselerin içinde Allah'ın gücünü görmek, tek varlığın Allah olduğunu idrak etmek ve ona aşık olmaya başlamak aşkın birinci makamıdır. Aynı, görmek. Sonra yavaş yavaş sarhoşluk gelir, şın. Hani sarhoş insan nasıl yerlere yatar da oh ne rahat der. Bu tür sarhoşlukta da insanlar hadiseleri zevk haline getirirler. 1960 senesinde teyzem kanser olduğunda, şu anda 98 yaşında teyzem. Kanser olduğunda annem koşarak gitmişti. Hani derviş teyzem nasıl karşıladı diye. Elinde Mesnevi şöyle diyormuş, bak bak bana ne geldi. Nohut, nohut haşlanırken acıyla dışarı doğru sıçrar. Ahçıbaşı onu iyice içeri iter ki pişsin, insan yesin ve nohutken insan olsun. Ben de insan olacağım. Onun için kaynıyorum.
Böyle bir bakış açısı hiç düşünemediğimiz, nohut insan olsun dediğiniz nohut.
Evet, evet.
İlginç. Hocam Müslüm Demir demiş ki, ilahi kitaba inanan Yahudi ve Hristiyanlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Cehenneme gidecekleri doğru mu diyor. Bakış açısı.
Biz kimin Yahudi, kimin Hristiyan olduğunu bilemeyiz. Yahudilik sadece ilimle Allah'ı bilmek demektir. Hristiyanlık sadece görerek, herkese yaratılmışlardaki isimlerini görerek Allah'ı bilmek demek. Müslümanlık ise hem ilimle, hem aşkla, hem görerek, hem tenzih ederek, yani onu hiçbir zaman göremeyeceğimizi bilerek Allah'a gitmek demek. Müslümanlık bütün dinlerin toplamıdır. Müslümanlık teslimiyettir. Zaten İslam gelince başka din kalmaz. Şu anda ben kiliselerde konuşmaya gidiyorum her sene yurt dışına. Görüyorum ki hiç Hristiyan yok. Herkes Müslümanca davranıyor. Ben hepsine söylüyorum. Hiç bu yanağına, vurulana, Allah aşkına buna da vur diyen bir Hristiyan görmedim ben. Öyleyse demek ki Hristiyan şeriatı değil, Müslüman şeriatı geçerli.
Hazreti İsa'dan gelen bir şey.
Evet, yani çok büyük bir sultan Hazreti İsa, amenna ve saddakna, ama Peygamberimizin varlığıyla hepsinin hükmü kalkmıştır. Onun için biz kimin Hristiyan, kimin Musevi olduğunu bilemeyiz.
Kimin cehennemlik, kimin cennetlik olduğunu da bilemeyiz.
Evet.
Onu ancak Allah bilir, onun için yorumlamamak lazım.
Gökçen Girgin, hakikatte boşanmanın yeri var mıdır diyor.
Boşanmak Allah'ın çok hoşuna giden bir hal değildir. Ama bazen gerektiği zaman bazı şartlarda şeriatta izin verilmiştir. İnşallah bana soruyorlar, şöyle şöyle bir eşim var. Ben diyorum ki dayanırsan evliya olursun. Boşanabilirsin şeriata göre ama dayanırsan evliya olursun.
Onun Confucius'un bir lafı vardı galiba onunla ilgili olarak, ya filozof olursun ya da <laughs> yani diğeri de şu anda aklıma getiren buna benzer.
Evet ya, evet, evet. Ya felsefeci ya filozofu.
Ya filozof olursun.
Ya filozof olsun ya da neydi, çok güzeldi.
Şu anda evet çok güzeldi ve ikinci kısmı aklıma gelmedi ama filozof olunacağı kesin devam edildiği takdirde.
Çok güzel. Evet, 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 evet.
Ayşe Özen Ankara'dan soruyor. Hayvan hakları ihlallerini soruyor. Son zamanlarda çok sık gördüğümüz Türkiye'de ve dünyada. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Şimdi biz tasavvufla ilgilenenler bu masanın üstüne şöyle vuramayız. Neden biliyor musunuz? Şu ayete dayandırarak her şey beni tesbih eder. Allah demiyor ki herkes beni tesbih eder, beni söyler. Her şey diyor. Her şey diyorsa şu anda milyonlarca atom bunun içinde. Allah diye dönerken ben masaya kuvvetli vuramam. Ben bir masaya, eşyaya dahi kuvvetli vuramazken hayvana, bitkiye, hele insana nasıl kötü muamele edebilirim? Bunu böyle düşündüğünüz zaman hayvanı Allah'ın mahluku olarak göreceksiniz. Ona hürmet direkt Allah'a hürmettir. Bitkiye hürmet Allah'a hürmettir. Eşyaya hürmet Allah'a hürmet.
Eşyaya da.
Eşyaya da hürmet.
Eşyanızı iyi kullanmak lazım.
Evet.
Evet. Ya buradan dünyaya çok değer veriyor değil ama sizin bu söylediğinizden yola çıkarak ona hürmet, Allah'a hürmet diyorsunuz.
Evet.
İsmini açıklamamı istemeyen bir izleyicimiz diyor ki yanlış bir şey yapacak olursam ve kalbim bozulduğu zaman bir şey yapmaya kalktığımda gece rüyamda uyarılıyorum Allah tarafından.
Ne güzel.
Oysa şu anda namaz bile kılmıyorum demiş.
Onun şükrü olarak namaza başlar inşallah.
Evet.
Çünkü madem ki Allah'tan böyle bir iltifat alıyor, Allah da tabii onun karşılığında kulundan da bir hediye isteyecektir. Allah başlamayı nasip etsin inşallah.
Evet, bir izleyicimiz değişik bir soru sormuş. Aşkın Çökmez diyor ki kaderimizi Allah yazmış ve bizim hayatımız boyunca neler yapacağımız programlanmış. O zaman neden kendi günahlarımız ve sevaplarımıza göre yargılanıp cehenneme ve cennete gidiyoruz? Kaderimiz bizim elimizde değil ki zaten diye tersten bakarak soruyor.
Şeytan da böyle söylüyor aynen. <laughs> Ama şöyle bir şey var, bakın, kaderimizi Allah yazmıştır ama kaderimizi uygulama biçimimiz kulun elindedir. Mesela bir insanın katil olacağı ezelden bellidir. Ama onu harpte yaparsa kahraman olur, Demek ki aynı hadiseyi çok farklı bir şekle getirebilir insan.
Az önce bahsettiğimiz konu değil mi?
Evet, evet. Onun için de onun karşılığında Allah ceza vermez.
Filozof olursun.
Cezayı biz kendi kendimize veririz. Yaptığımız yanlışların acısı ve ızdırabı cehennemdir.
Şöyle bakmak doğru mudur? Tamam, bu programlanmış, bilinmiş ama zaten bizim böyle yapacağımızı bildiği için Allah programlamış.
Bana öğretiyor, bana. Ben bilmiyorum kendimin ne halt olduğunu. Allah, mesela biz öğretmenler her öğrencimizin kaç alacağını imtihanda tahmin eder biliriz. Ama öğrenci bilmez. O kendini her şeyi biliyorum zanneder. O öğrensin diye imtihan yaparız. Aynen bu dünyada böyledir.
Evet, Zeynep Ara bir şey yazmış, onu okuyalım. Çok güzel bir konuk sesi, beni dinlendirdi diyor. Saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum kendisine. Ruhi bunalımlarda ne önerirsiniz?
Allah'la irtibatı arttırsınlar. Hemen geçiyor.
Evet.
Hemen geçiyor. Bütün bunalımlar insanın hadiseleri çok büyütmesinden, kendini aşırı suçlamasından. Bu da çok mühim bir problem. Kendini aşırı suçladığı zaman da nefsaniyet var orada. Yani ben yaptım.
Hata yaptıysa suçlamasın mı yine de?
Suçlasın ama aşırıya kaçmasın. Gece gündüz suçlarsa o zaman ne oldu? Suça takılıp kalıyor, Allah'la irtibat kesiliyor.
Karşı tarafı da suçlamasın. Kimseyi suçlamasın.
Hiç. Hayır. Bütün bunların olması gerekiyordu. Şimdi ben bunu nasıl aşabilirim diye düşünecek. Bunu aşmanın yolu da insanlara faydalı olmaktır. Mesela ben evlat acısını çalışarak aştım. Öğretmenlik çok zevkli bir hayat. Başka çocuklara faydalı olarak çocuğumun acısını unuttum. Herkese tavsiye ediyorum. İnsanlar acılarını başkalarına faydalı olarak unuturlar.
Evet. Mevlana'nın mutluluk reçetesi.
Evet, aşk, Allah aşk. Mevlana Hazretleri ahlak-ı Muhammedi'yi önermiştir. Olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Her şeyin yerli yerinde olduğunu, herkesin gerektiğini bilmek. Mesela çok güzel bir hikaye vardır. Sümbül Sinan Hazretleri, Merkez Efendi Hazretleri onun öğrencisi. Herkese soruyor. Dünyayı değiştirme gücü verse ne yaparsınız diye. Bir öğrencisi diyor ki namaz kılmayanları yok ederim. Bir öğrencisi diyor ki yalan söyleyenleri yok ederim. Bir öğrencisi ahlaksızları yok ederim. Merkez Efendi Hazretleri'ne gelince diyor, dünyadan bir kötü gitse bir kötü gelsin diye dua ederim. Bir iyi gitse bir iyi gelsin diye dua ederim. Çünkü dünyanın dengesi bozulur. Öyle bir güzel denge hali.
Kötü de olsun.
Evet. O bütün. Mesela biz Mülk Suresinde de anlattık. Kur'an-ı Kerim'i öpüp başımıza koyuyoruz, abdest alıp elimize alıyoruz. Öpüp başımıza koyduğumuzda içinde Ebu Cehil var, şeytan var, Firavun var. Ve onları yırtıp öpmüyorum.
Bunu hiç düşünmemiştik.
Hep ya hepsini birden öpüyorum ama açıp şeytan satırını öpersem orada bir ruh hastalığı var diyor.
Yani evet, o mutluluk, mutlak mutluluk ve mutlak adalet diye bir şey var mıdır?
Mutlak mutluluk halinden memnun olmaktır. Mutlak adalet Allah'ın yaptığının adil olduğuna iman etmek.
Halinden memnun olmak ve yapılan şey Allah'ın yaptıkları. Komşuluk ilişkilerinin zayıflamasını soracağım. Gerçi reklama kısa bir zaman kaldı ama.
Komşuluk ilişkileri çok önemli çünkü komşu Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber hadislerinde çok sık geçiyor. Komşuluk ilişkileri belki insanlara farklılıkları hoş görme kabiliyetini getirir. Hani ben hep söylerim, Türkler güzeli böyle gösterirler. Beş parmak da farklıdır. Ancak birbirini kabul ettiği zaman bir şey güzel olur. İşte komşulukta da size zorluk verenleri, çevrenizdekileri kendi menfaatinizi aşarak yardıma yöneliyorsunuz. Onlara hizmet ediyorsunuz. Onlara doğru yöneliyorsunuz. Mesele bu.
Bu önemli bir şey. Şimdi bir ara vereceğiz. Aranın ardından da izleyici sorularını eğer müsaade ederseniz son 15 dakikada da bunları yöneltmek isteyeceğim size.
Baş üstüne.
Sayın Sargut, çok teşekkürler şimdiye kadar verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Kısa bir aranın ardından sürdüreceğiz.